Herkese selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım dostlar. Baktığımızda korku ve açgözlük endeksinin yirmi dört olduğu günlerdeyiz. Bitcoin'in fiyatı biraz daha zorlayacak olursak seksen beş bin dolara ulaşmak üzere. Ethereum bin dokuz yüz seviyesinde. Diğer coinlerin son yirmi dört saatlik fiyat değişimine baktığımızda genel olarak karşımıza yüzde bir ile yüzde üç arası yeşil renk çıkıyor. Toplam piyasanın iki nokta yetmiş dört trilyona yani yüzde iki buçuk artışla milyarlarca dolar aldığını görüyoruz. Yapay zeka coinlerine baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde genel olarak yüzde beş, yüzde iki arasında yükselişler karşımıza çıkıyor. Tabii D E X'e mesela baktığımızda çok ciddi değer kaybettiğini görüyoruz. Yani istisna coinlerde yok değil. Yapay zeka ajanları coinlerine baktığımızda ise son yirmi dört saatte yüzde beşten varıp yüzde on üçlere varan güzel yükselişler karşımıza çıkıyor. Tabii ters şekilde düşüş yaşayanlar da yine var. Ve baktığımızda dostlar toplam ticaret hacminin yüzde yirmi arttığını görüyoruz. Toplam piyasa hacminin ise yüzde üç arttığını görüyoruz. Şimdi burada basit bir kıyaslama yapacak olursak yapay zeka coinlerinin yirmi altı nokta beş milyar dolarlık hacme sahip olduğunu görüyoruz toplam piyasa değeri olarak. Şimdi burada basit bir kıyaslama yapacak olursak dostlar, yapay zeka coinlerinin toplam piyasa değerinin yirmi altı nokta beş milyar dolar civarı olduğunu görüyoruz. Yapay zeka ajanlarına baktığımızda ise karşımıza yaklaşık olarak üç nokta dört milyar dolar çıkıyor. Ve aşağı birazcık indiğimizde bile arkadaşlar on milyon dolardan düşük değerlemeye sahip çokça yapay zeka ajanı karşımıza çıkıyor. İşte Mind of Pepe projesi arkadaşlar daha ön satış projesinde yedi nokta sekiz milyon dolar para toplayan, esasında kripto piyasasındaki neredeyse en büyük bin coin'den birisi olmaya yaklaşan kripto paralarından birisi. iki yüz seksen dokuzluk staking ödülleriyle dikkat çeken bu proje arkadaşlar beş saat içerisinde fiyat artışı yaşayacak. Bir Mind'ın anlık fiyatının sıfır nokta sıfır sıfır otuz altı dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Kart ile almak mümkün, kripto ile almak mümkün. Peki bu coin neyin nesi ki bu kadar para topladı diye soracak olursanız arkadaşlar aşağı indiğimizde karşımıza çıkan şu videolara baktığımızda durumu daha iyi anlıyoruz. Mesela burada Nas Crypto bir milyondan fazla abonesi olan bir kanalda bahsedildiğini görebilirsiniz. Veya şu diğer videolara baktığınızda da ne tarz büyüklükte kanalların bu coin'i anlattığını görebilirsiniz. Zaten Inside Bitcoins, Coinpedia, Watcher Guru, CoinMarketCap birçok yerde bahsediliyor bu ön satış projesi. Tabi arkadaşlar bu ön satış projesi bir yapay zeka ajanı içeren meme coin projesi. Yani karşımızda bir Pepe kurbağası var. Fakat beraberinde yapay zeka ajanının işlevselliği de var. Şimdi burada şunu anlamamız gerekiyor öncelikle. Yapay zeka ajanı diye az önce gösterdiğimiz bir kesim vardı hatırlarsanız. Bir de bunun beraberinde yapay zeka coinleri var. Temel farkını esasında şu şekilde anlayabilirsiniz dostlar. Yapay zeka coinlerinde makine öğrenmesi gibi durumlar var. Yani evet, yapay zeka kullanılıyor. Fakat yapay zeka ajanlarında mesele yapay zekanın kullanılmaması değil. Çok daha fazlası olacak şekilde, esasında yapay zeka coinlerinden çok daha ötesi olacak şekilde Yapay zeka ajanlarına baktığımızda arkadaşlar gerçek dünyayla etkileşim de söz konusudur. Ve baktığımızda Mind of Pepe'nin de olayı bu. Burada yazıya bakacak olursak kendi cüzdanının sahibi olup onu kontrol ettiği, D-app'lerle etkileşime girdiği Mind Token sahiplerinin yararına olacak şekilde Twitter ve Telegram topluluklarını yönettiğini görüyoruz. Beraberinde Twitter'da kişisel fikirler oluşturduğunu, etkili kişilerle etkileşime girdiğini ve tartışmaları şekillendiren, kripto alanındaki trendleri yönlendiren dijital bir kimlik olduğundan bahsediyorlar. Yani esasında Twitter'da ısrarlı bir şekilde paylaşımlar yapıp yapmış olduğu paylaşımlardan hangisi daha çok etkileşim alırsa bu şekilde kendini şekillendirecek bir proje karşımızda olabilir. Yani bu esasında biz gibi içerik üreticilerini yok edebilir. Çünkü bir yapay zeka ajanı bir yerden sonra gerçekten güzel rağbet görürse ve doğru kişilerle etkileşime geçerse işte ondan sonraki karşılığı gerçekten güzel olabilir. Toplam arzının bu projenin arkadaşlar white paper'a baktığımızda yüz milyar yüz bir bin bir olduğunu görüyoruz. Beraberinde ön satış aşamasının yetmiş aşamadan oluştuğunu görüyoruz. Fiyatlandırma başlangıcının sıfır nokta sıfır sıfır otuz birden başlayıp sıfır nokta sıfır sıfır otuz sekize biteceğini görüyoruz. Yani başlangıçtan sonuca kadar yüzde otuzluk bir değer kazanma söz konusu. Başlangıç alıcılar için yani avantajlı bir durum görüyoruz burada. White paper'a bakarsak arkadaşlar çok ilginç bilgiler görebilirsiniz bu coin ile ilgili eğer daha detaylı araştırmak isterseniz, çünkü videoda bahsetmem pek mümkün değil açıkçası. Açıklamalar kısmına eklediğim güvenli adres üzerinden bu coin'e daha detaylı araştırma yapabilirsiniz. Tokenomiğine baktığımızda arkadaşlar yirmi beşin ön satışa, yirminin pazarlamaya, on beşin ödüllere, otuzun geliştirmeye ve onun borsalara ayrıldığını görüyoruz. Yani yaklaşık olarak yüzde kırklık bir meblağ zaten ön satış bittikten sonra piyasaya sürülmeye başlayacak gibi düşünebiliriz ve bu da esasında uzun vadeli bir şekilde değer kazanmasında olasılık anlamında faydalı olabilir. Çünkü tüm arzın dolması halinde değer kazanmak birazcık daha zorlaşabiliyor. Tabi bu her zaman için bir kesinlikle değildir. Staking'e baktığımızda karşımıza iki yüz seksen dokuzluk A P Y çıkıyor ve bu ödüllerin üç yıl boyunca dağıtılacağı ve talep yayına girdiğinde talep edilebileceğini belirtmişler. Bu coin'in güvenilirliğine dair tabii ki denetim testleri çok önemli bir meseledir. CoinSalt test sonucuna baktığımızda arkadaşlar karşımıza bir riskin çıkmadığını görüyoruz. Ancak yine de kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini şuradaki not kısmında belirtmişler. Solid Proof testine baktığımızda ise arkadaşlar karşımıza altmış nokta otuz değeri çıkıyor. Finansal tavsiye değildir, yine her zaman kendi araştırmanızı yapın demişler. İşte böylelikle kripto piyasasında belirli düzeyde değer kazandığımız bugünlerde arkadaşlar yapay zeka ajanlarının piyasadan daha fazla rağbet gördüğünü de görüyoruz. Ve şuna değinmek istiyorum az önce dediğim üzere. Esasında arkadaşlar yapay zekaların yirmi yedi, yapay zeka ajanlarında yaklaşık üç milyar dolarlık sahip olduğu değerleme bana şunu düşündürüyor. Bu bir, bu bir kesinlik değil tabii ki. Fakat yapay zeka ajanlarının potansiyeli bana kalırsa yapay zeka coinlerine nazaran daha fazla. E bu da bize ister istemez şunu düşündürüyor ki arkadaşlar, daha yüksek potansiyele sahipse ilerleyen vadede daha yüksek piyasa hacmine de sahip olabilir.
Bu mantıkta da birçok coin'in günümüzdeki değerlemelerinden çok daha fazlasına ulaşması olasılık olarak düşünülebilir. Fakat bu bir netlik değildir. Bu basit bir teori yani. Burada şu gerekçeyle bunu söylüyorum aslında arkadaşlar. Yapay zeka coinlerine baktığımızda gerçek hayatla etkileşim çok üst seviyede değil. Fakat yapay zeka ajanı dediğimiz şey gelecek Twitter'da paylaşımlar yapacak. Gelecek başka yerde sağda solda mesaj yazacak, bir iş yapacak. Yani bildiğiniz beden bulacak. Beden bulacak derken internet dünyasının soyutluğuyla ama öyle ya da böyle gerçekten ilginç bir noktaya gelebilir arkadaşlar. İşte bu gerekçeyle baktığımızda zaten hali hazırda yapay zeka ajanlarına nazaran güzel bir para toplayan bu proje gelecekte çok daha uzun vadeli potansiyele sahip olabilir. Fakat bunun bir garanti olup olmadığını hiçbir zaman bilemeyiz. Çünkü ön satış projeleri diğer kripto paralarına nazaran daha ciddi dalgalanmalar içerirler. Bu yüzden evet, yirmi dört saat içerisinde aldığınız kripto parası beş x yapabilir, on x yapabilir. Ancak yüzde elli değer kaybedebilir, yüzde seksen değer kaybedebilir. Bu çok yüksek yatırımlar yapılması sağlıklı tercihler olmayabilir. Bu yüzden göz ardı edebileceğinizden fazlasını tercih etmeniz sizin üzülmenize sebep olabilir. Bu videonun finansal tavsiye olmadığını da tekrardan hatırlatmak isterim. Ben sizin finansal danışmanınız değilim arkadaşlar. Böylelikle videomuzu kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.